Herkese merhaba, selamlar, sevgiler. Ee, şimdi bugün ne konuşacağız? A B'nin isteğiyle, Erdoğan'ın desteğiyle ülke nasıl Göçmenistan'a dönüştü? Milyonlarca sığınmacı, yasadışı göç, kaçak, göçmen, mülteci hangi statüye sahip olursa olsun milyonlarca yabancı bu topraklarda nasıl bulunuyor ve hala nasıl geçiş yapılıyor ve nasıl bir ikiyüzlülük uygulanıyor? Biraz bunu konuşacağız. Tabii bir örnek üzerinden, bugüne yansıyan bir örnek üzerinden, e, ekonomiden sosyolojiye, e, asayişten gericileşmeye kadar emperyalizmle A K P nasıl kol kola girmiş e, ve halkından gizli anlaşmalar yapıyor? İşte bugün bunun bir örneğini gördük. Şimdi iki gün önce bir haber basına yansıdı. İngiltere ile yapılan yasa dışı göç anlaşması. E, yasa dışı göç bu tamamen gizli bir anlaşma. Öncelikle bunu vurgulayalım. Çünkü iki gün önce biz bunu nereden öğrendik? Tıpkı e, bundan birkaç ay önce yine İngiliz İçişleri Bakanlığı'nın bir soruya verdiği yanıtta Türkiye'ye üç milyon pound fon ödeme yaptığını, mültecileri uzak tutun, mültecileri e, ülkenizden çıkarmayın anlaşmasında böyle bir ödeme yaptığını tıpkı böyle yine İngiliz basınının içerisinde peyder, hani böyle ne denir ona, e, hasbelkader öğrendiğimiz gibi bu kez yine bunu İngiliz basınından duyduk. The Guardian ve Reuters haber ajansları böyle bir haber geçti ve İngiliz Devlet Bakanı konuştu bu konuya ilişkin. Şimdi ayrıntılarından bahsedelim. Ee, dediğimiz gibi daha önce de yine mültecilerin ülkemizden uzak tutulması için İngiltere ile anlaşmalar yapılmıştı. E, bu yasa dışı göçle göçü sağlayan e, bu insan kaçakçılarıyla da mücadeleyi içeren bir anlaşma. Peki ne var bu anlaşmanın içerisinde? Ortak polis operasyonları yapılacağı, e, göçmenleri taşıyan bot satışına engellenmesi, yine bu anlaşma kapsamında ülkemize İngiliz personelin bu anlaşmalar, e, ortak işbirliğinin yapılabilmesi için İngiliz personelin e, ülkemize gelmesi ve hatta İngiliz Devlet Bakanı'ndan öğreniyoruz ki miktarını belirtmemekle birlikte bir maddi destek bunun karşılığında. Yani yine e, aman mültecileri uzak tut diyerek bir para ödenmiş, bir anlaşma yapılmış. Bundan ne Türk kamuoyunun haberi var, ne Türk basının haberi var, hatta siyasetçilerin bile haberi yok. Bugün e, İYİ Parti Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez gündüz televizyon yayınında e, konuğum oldu ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a sorular sormuş. Biz de kendisiyle bu konuyu konuştuk. Diyor ki bakın daha önceki anlaşmada üç milyon poundluk bir anlaşma ve bununla birlikte işte mültecileri uzak tutma görevi Türkiye Avrupa'nın jandarması olacak. üç milyon pound Londra'da bir daire diyor.
Turhan Çömez. Bir daire parasına mı biz e, İngiltere'nin güvenliğini korumak için Türkiye'de e, bununla mücadele ediyoruz? Hani ülkemizden çıkarmıyoruz, ülkemizde tutuyoruz. Hakikaten bu onur kırıcı davranışın yorumunu sizlere bırakıyorum. Çok enteresan. Dediğimiz gibi resmi bir açıklama yok. Edindiğimiz tüm veriler İngiliz e, işte Devlet Bakanı ya da basınına ait. Türk halkının ve gazetecilerin ve siyasetçilerin tabii ki elbette kamu bürokrasisi bunu biliyordur ama diğerlerinin bilmediği bir konu. Peki Türkiye Cumhuriyeti'nde bu anlaşmaya göre Türkiye Cumhuriyeti'nde mükemmeliyet merkezi kurulacakmış. Mükemmeliyet merkezi. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu da bugün bu konuya ilişkin e, tweet attı. Hakikaten önemli, e, daha fazla bilgi edinmiş olacak ki bu e, İngiliz basından daha fazla bilgi edinmiş olacak ki kendisi diyor ki e, bu iç sistemimize bir müdahaledir. Türkiye'yi kim yönetiyor? Bakın çok önemli. Siz halkınızdan gizli, tüm halkı ilgilendiren bir anlaşmayı yapamazsınız. E, haklı olarak C H P lideri de diyor ki bu iç sistemimize müdahaledir. İngiliz personelinin, polisinin burada ortak operasyon yapıp gelip bu topraklarda işte mükemmeliyet merkezi kurup burada çalışması, bu kaçakçılıkla mücadele konusunda vesaire. Bu zaten bir, sizin insan kaçakçılığıyla mücadele etmediğinizin ön kabulüdür. İki, polisinizin bu anlamda bir işe yaramadığını kabulüdür. Yani eğer siz İngiliz polisinin de buraya gelmesini e, kabul ediyorsanız. Bence bu benim yorumum. Şimdi Kılıçdaroğlu Türkiye'yi kim yönetiyor derken e, ipler yurt dışına mı verildi? Hani bu, bu soru geliyor akla elbette. İngiltere ile yapılan bu anlaşmanın son derece vahim ve sorunlu olduğunu söylüyor Kılıçdaroğlu. E, çünkü Türkiye Cumhuriyeti tarafından değil, İngiliz hükümeti tarafından duyuruluyor bu mesele. Peki bizim Dışişleri Bakanlığımız nerede? Göç İdaresi nerede? İçişleri Bakanlığı nerede? Neden bir açıklama bir yap- yapmıyorlar? İçeriği nedir? Muhteviyatı nedir? Ha, kaç para alınıyor? Para alınıyor mu? Ne gibi bir yerde ne kurulacak? Bu mükemmeliyet merkezi nasıl işleyecek? Ülkemize kimler gelip kimler gidecek? Yasa dışı insan kaçakçılığı çeket çetelerini çökertmek e, bizim beceremediğimiz bir iş mi ki biz İngiltere'den polis, personel e, gelimine e, gelmesine razı oluyoruz? Hakikaten çok önemli. Kılıçdaroğlu tweetlerinin böyle birkaç tweet atmış ve sonunda da Türkiye Cumhurbaşkanlığı'nı, Dışişleri Bakanlığı'nı, İçişleri Bakanlığı'nı, Londra Büyükelçiliği'ni, Emniyet Genel Müdürlüğü'nü internet sitesinde konuya kadar bir açıklama hiç şu ana kadar olmamasına Sitem ediyor ve biz yapılanları yabancılardan öğreniyoruz. Soru şu: Türkiye'yi kim yönetiyor? Hakikaten çok ciddi bir soru. Bakın peki olaya şuradan bakalım. Şimdi İngiltere ta kilometreler ötede değil mi? Türkiye'ye kilometreler ötede bir ülke. Ve e, sığınmacılarla ya da yasa dışı göçle ya da mültecilerle vesaire iltica etmek isteyenlerle mücadele ediyor. Peki mücadeleyi nereden başlatıyor İngiltere? Ta kilometrelerce e, uzakta Türkiye'den başlatıyor. Komşusundan, Avrupa'dan vesaire değil, Türkiye'den başlatıyor. Türkiye ile oturup bunun anla İngiliz hükümetini anlayabiliriz. Onlar yapar. Onlar topraklarına böyle bir yasa dışı göçün gelmesini, böyle bir göç dalgasının gelmesini istemiyorlar. Tarihin en büyük emperyalist devleti, belki de bu insanların ki kimi savaştan, kimi açlıktan, kimi kıtlıktan kaçan insanlar bunlar. Bunlarda parmağı olan ülke kalkıyor Türkiye ile böyle bir anlaşma yapıyor. Aman sizde kalsınlar, mültecileri bizden uzak tutun şeklinde. Türkiye milyonlarca sığınmacıyla, sığınmacının e, bulunduğu Türkiye parmağını bile, kılını bile kıpırdatmıyor. Afganistan ki Afganistan bizim sınırımız değil. Afganistan'dan koca bir İran coğrafyasını aşıp gelen Afganlar için İran'la oturup diplomatik temas bile kurmuyoruz. Bırakın ortak sınırda işte ortak polisiye, devreler, devriyeler vesaireler gibi anlaşmalar yapmayı ki yapılmalı. Komşuyla bu yapılmalı. Diplomatik temas bile kurmuyoruz. Kardeşim nasıl izin veriyorsun bunların geçişini bile demiyoruz. Afganlar eliyle konmuş gibi taksiyle geliyorlar. Nasıl geldiklerini de biliyoruz. Ring var. Taksi araçlar geliyor, oradan alıyor, sınıra getiriyor, köylerden de geçişler yapılıyor. Ve bugün hala geçiş var. Yine o bölgedeki gazeteci arkadaşlardan öğrendiğimiz bilgilere göre bugün hala Van'dan, oradan buradan kaçak geçişler var. Yani bu kişilerin ceplerinde yükte hafif ama pahada ağır maddeler getirdiğini de biliyoruz. Bunu da ayrıca belirtmek gerekli. Dediğimiz gibi İngiltere kendi toprağına ayak bastırmıyor. Manş Denizi'nde oluşturduğu yüzen bir kampla yüzdürüyor denizde. Ülke sınırlarına ayak bastırmıyor toprağına. Ta Türkiye'den önünü kesiyor mülteci akınının kendi ülkesi için. Ama Türkiye kılını kıpırdatmıyor. Ve bir bilgi daha. Bu memorandum olduğu söyleniyor. Yani bu anlaşmaların sonunda biliyorsunuz Brexit'le e, Avrupa Birliği'nden çıkmıştı İngiltere ve Türkiye'nin A B ile Avrupa Birliği ile yaptığı geri kabul anlaşması İngiltere'yi an itibariyle bağlamıyor. Dolayısıyla e, şunu da belirtelim. Ben Türkiye'den geldim, e, nereden geldin dediklerinde ben Türkiye'den geldim diyen herkesi Avrupa Türkiye'ye yolluyor. Geri kabul anlaşması baktığınızda bu. Nereden gider, giderse gitsin, hangi milletten olursa olsun, Avrupa'nın neresine giderse gitsin, ben Türkiye'den kaçtım geldim dediği anda hop Türkiye, adres Türkiye, geri gönderim. Dolayısıyla İngiltere ayrıca bir anlaşma yapıyor. Şimdi öyle ki yine İngiliz basınına yansıdığı kadarıyla A B ile yapılan geri kabul anlaşmasının bir benzeri de Türkiye ve İngiltere arasında önümüzdeki günlerde olacak. Böyle bir bilgi notu geçmişler. Hakikaten çok enteresan. Ee, göz göre göre buna izin vermeleri, bunun önünü açmaları, bu ne para için yapılır, ne işte ilişkileri iyileştirmek için yapılır, hiçbir şey için yapılmaz. Bunun tek bir amacı var. B O P'a hizmet etmek, ümmet toplumu yaratmak. İçeride ne, ne olduğu belirsiz, e, artık IŞİD'de mi savaştı, eli silah mı tuttu, kafa mı kesti, ne olduğu belli olmayan e, milyonlarca hücre evlerinde kimlerin olduğunu bilmediğimiz insanlar. Şunu da belirtelim. Asla ve asla mazlum insanların e, bu meselelere alet edilmeleri ya da bu problemin öznesi haline gelmeleri kabul edilemez. Mazlum insanlar, masum insanlara karşı bir düşmanlık asla olmamalı. Bunu belirtmek lazım. Ama e, geçtiğimiz yıllarda nasıl referandum konusunda A K P'yi destekleyenler vardıysa, şimdi de birileri İngiltere'nin bu tavrına susarken Türkiye'yi ama uluslararası hukuk var, ama bunu yapamazsınız demeye kalkıyor. İşte bunları bir kenara yazıyoruz. Yarın bir gün onlar da artık çok geç olduğunda ya da gerçekten yara almaya başladığımızda, yaşanamaz bir hale geldiğinde bu ülke çok pişman olacaklar. Dediğimiz gibi kimse ülkesinden, yurdundan gitmek, kaçmak istemez. Bugün baktığınızda denizlerde, Akdeniz'de binlerce insan öldü. Çoluk çocuk. Her farklı ülkelerden Avrupa'ya gitmek için ne amaçla gittiklerini de biliyoruz. Kimse durduk yere ülkesini terk etmez. Ama bunun sebepleri, yani bunu doğuran, e, bu, bu göçü sebebi olan ülkeler teğet geçerken bu problem hiçbir şekilde onların umurunda olmaz. Aslında toprağıma bile almıyorum, seni suyumda dolaştırıyorum derken Türkiye'nin bu kadar ağır bedel ödemesi de asla kabul edilemez. Çok büyük bir tehlike. Herkesi bu konuda sağlıklı zeminde tartışmaya, sağlıklı, normal, düzgün bir zeminde tartışmaya davet ediyorum. Ve biliniz efendim, A B'nin isteğiyle, Erdoğan'ın desteğiyle işte sığınmacı probleminde yaşanan belki bu yapılan anlaşmaların sadece bir tanesiydi. Hasbel kader, öğren, kader öğrendiğimiz bir anlaşmaydı. Şimdi önümüzdeki günlerde merakla bekliyoruz. Açıklama gelecek mi?